Haydi Sema güçlü. Güçlü Sema. Sus kız güçlü Sema. Sus kız. Sus kız güçlü Sema. Sus kız sus kız güçlü Sema. Sus güçlü Sema.
Orada düştü düştü diyor, düşmüş.
Ben söyleyince mi düştü? Düşeceği varmış.
Sabriye kazandı.
Berna, Berna nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Adada hop hop oynarken şortun cart diye yırtılsın. Oh, oh olsun.
Senden mi korkacağım?
Bu kadar tatlı bir yüzden korkulur mu? Korkulmaz.
Berna kazandı.
Berna bana bak kız. Ağzını tut, benim canımı sıkma. Oh! Tut! Oh! Kabul et. Senden güzelim, senden güçlüyüm.
Ben doğalım, yüzde yüzüm. Güzelim, senden de güzelim. Ay nasıl sinirim bozuyor benim. Ay saçını başını yolasın var.
Berna, senden güzel olduğumu itiraf et demişti bana. Ben zaten kendime kanıtladım. Tescilli güzel seçildim zaten. Benim elimde bir belge var dedim. Sabriye buna inanmadı. En sonunda Acun Bey bunu tasdikleyince bu durumda hani söylenecek söz yok dedi. Onu siz kendi aranızda halledin dediğinde Sabriye'nin dünyası yıkıldı.
Sabriye kazandı.
Gülme! Gülüyorsun oradan pis pis.
Aynı yere gülüyor. Her yere miyavlayıp durma sen de be.
Sabriye kazandı.
Sus kız, kes! Oş!
Berna kazandı. Sabriye ne yapıyorsun ya? Bir anda sahiplendi gördüğünüz gibi.
Evet.
Ne?
Şöyle ki.
Evet.